Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle indirimden aldığım birkaç ürünü göstereceğim. Aslında birkaç tane değil, biraz fazla. Şu an Kasım indirimleri var biliyorsunuz. Belki bunlardan fikir almak istediğiniz ürünleri indirimde almak istersiniz belki diye hızlı bir video çekmek istedim sizler için. Cilt bakımı, makyaj, ağırlıklı cilt bakımı var. Bu arada işte Eve, Watsons, Gratis alışverişim ve Trendyol'dan birkaç tane ürünüm var. Onları da göstermek istiyorum. O zaman videoya geçelim ama geçmeden önce kanalıma abone olup videoları beğenirseniz ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bildirimlerinizi de açmayı unutmayın ki video paylaştığımda size anlık bildirim gelsin. Evet, o zaman videoya hızlıca geçelim. Öncelikle Gratis'ten şu Lykd'ın All-in-One maskarasını yedeklemek istedim. Şu an sanırım 29'a düşmüştü. İnternette 25'e kadar düşmüştü ama stok out'tu biraz. O yüzden mağazadan bir tane bulmuşken hemen almak ve yedeklemek istedim. Bu arada Lykd'ın ojelerine bayılıyorum. Bir tane de şu rengi. Şu an şu tırnağımda bulunan renk. Yani ikinci katta bu rengi veriyor. Şahane, yani pasteli falan şu an solda sıfır bırakır o derece. Ojenin rengi 504 Deep Pink rengi. Çok tatlı bir renk. Şununla da ilgili birazdan bilgi vereceğim size. Bir tane de Beaulis'in Painted'lerinden <clears throat> şöyle bir glitterlı bir ürün aldım. Bu da aslında hani böyle çok sıvı değil. Şöyle göstereyim. Hani içindeki glitterları tırnağınıza bırakabilirsiniz. Güzel, bu da 10 liraya falan gelmişti. En çok merak ettiğim şu Golden Rose'un Glow Kiss'lerinden, Tint Lip Balm'larından. Bunun rengine bakmadım ama yani çok da böyle nude rengini almak istemedim. Bendeki rengi nerede yazıyor bir saniye. 04 Peach Shake rengiymiş. Hemen şu an size de rengini göstereceğim, açalım. Şöyle bir aslında hani ekranda göründüğü kadar turuncu değil. Zaten lip balmlarından biliyorsunuz. Şöyle dudağınıza hafif ıslak bir görüntü ve dudağınızı yumuşacık yapan bir balmlardan. Bu ara çok meşhur. Merak ettiğim için aldım. Bir tane Duru'nun şöyle duş için sabunlarından aldım. Okyanus Tazeliği diye geçiyor. Dörtlü pakette. Benri'nin <laughs> vazgeçemediğim hijyenik banyo ve mutfak için ıslak mendillerinden aldım. Evet, şimdi gelelim eve alışverişime. Şimdi iki kere Eve'den alışveriş yaptım. Bir Bir tanesinde bunu bu arada gratisten aldım. Bunu bu çantaya atmışım. Kir ve kireç sökücü Benri'nin köpük spreyi. Gratisten aldığım bir diğer ürün ise bu küçük çöp poşeti. Ben bunu mutfakta elimin altında olsun diye kullanıyorum. Bunlar da indirimdeydi. Bilginiz olsun. Şimdi Eve'den aldıklarıma gelelim. Şöyle bir de şöyle bir makyaj çantası var. Onu da aldım. Boyutu çok güzel. Bu indirimde değildi makyaj çantası bu arada. Şöyle aldıklarımı göstereyim. Bir tane bu kasa önünde görmüşsünüzdür. Mauve diye geçiyor. Bir glitter var. Onu hemen açalım. Jel glitterlarından altın rengi olanı. Şöyle içinde küçük yıldızlar var. Şöyle görüyorsunuz değil mi? Saç jölesi gibi. Konuşamadım. Şimdi biraz elime sürüp göstereceğim. Ters çevirmek istemiyorum. Bu benim daha önce kullandığım glitterlardan birazcık daha ıslak. Şu şekilde. Bir tanesi bu. Bir diğeri bu Garnier'in bir serumu çıktı. Siyah bir kömür serumu. Bu da sanırım ona istinaden çıkmış olan bir micellar temizleme suyu. Ama bunu ilk defa deneyeceğim. Biraz jel formunda gördüğünüz gibi. Öyle çok sulu bir şekilde değil. Yani beni çok tatmin etmedi. Açıkçası hani bunu gözüme nasıl süreceğimle ilgili bir fikrim yok. İçinde herhangi bir siyah şey yok. Bunların hepsi birer baloncuk. Mesela orada daha siyah çıkıyor. Ama biraz jel gibi. Micellar su gibi değil. Micellar kömür kusursuz makyaj temizleyici jel diye geçiyor zaten. 3 etki bir arada demiş. Makyajı temizler, cildi arındırır, siyah nokta görünümünü azaltır, yüz, göz, dudak durulanmaz, görüntü kalıntı bırakmaz diyor. Siyah nokta eğilimli ciltler için bunu denemek için aldım. Çift fazla olan kullanıyordum normalde. Emotion'ın şöyle natural bir koltuk altı deodorantını aldım. Bu da indirimdeydi. Şunu belki görmüşsünüzdür. Essence'in şöyle bir ürünü. Ben ilk başta bunu bir <laughs> likit allık zannettim ama bu nail top coatlarından. Şimdi mesela bunu şu açık rengin üstüne sürdüm. Renk şu. Ama üzerine sürdüğünüzde renk böyle diakrom bir renk alıyor. Şu rengi alıyor ama koyu renge sürdüğünüzde daha farklı bir renk oluyor. Bu da çok tatlı. Bu da yeni çıkan serisinden. Make Beauty diye geçiyor. Bu da Beauty Girl'ün neon ojelerinden 07 Neon Mor rengi. Çok hoşuma gitti. Aslında bunu biraz kızım beğendi.
Bir tane de bu L'Oreal Paris'in Mucizevi Yağ Cilt Güzelleştirici Günlük Bakım Kremi. Yoğun şekilde besler, nemlendirir. İçinde lavanta, biberiye yağı, beyaz yasemin var. Bunu da hiç denemedim. Şu an elimde bir nemlendirici kullanıyorum. La Roche-Posay'in Cicaplast'ı kullanıyorum. Ama hani günlük, çünkü Cicaplast'ın fiyatı <laughs> biraz yüksek. Bunu da günlük kullanmak için aldım. Bu da yeni çıkan bir ürünü L'Oreal'in. Şöyle bir ambalajı var. Şöyle bayağı kremsi bir yapıda. Kokusu da çok güzel. Öyle çok rahatsız edecek bir kokusu yok. Biraz krem pudra arası bir kokusu var. Bunu Watsons'tan mı aldım? Nereden aldım hatırlamıyorum ama bu Eclipse'in, bunu Watsons'tan aldım. Şöyle daha önce alışveriş videomda Pure Beauty'nin size güneş kreminden bahsetmiştim. Onu yedekledim. Onunla beraber bir tane de daha önce böyle altılı olarak satılan Ellips'in Hair Vitamin saç kapsüllerinden aldım. Bu saçlarım için, yani saçlarıma çok iyi gelmişti ama altılı çok azdı. Bu da hazır indirimdeyken almak istedim. Şöyle içinde 50 tane var. Yani sizin de saçlarınız benim gibi yıpranmışsa saç uçlarınız için çok iyi geliyor. Yani bana iyi geldi, öyle söyleyeyim. Eve'den aldıklarım bir tane şöyle dediğim gibi bir makyaj çantası, gördüğünüz gibi kocaman. Palmolive'in bu kasa arkası indirimdeydi. Duş jellerinden aldım. Bir tane de Nascita Pro'nun şöyle çok tatlı bir makyaj süngerinden aldım. Bunu aslında daha çok makyaj süngerini makyaj yaparken fırça yerine daha çok sünger kullanıyorum. Yumuşaklığını şöyle göstereyim. Şu an kuru hali bayağı da yumuşak. Islandığında daha yumuşak olacaktır. Taşımak için de ideal bir kutusu var. Sanırım bu da 21 lira ya da 27 lira gibiydi. Düşünürseniz fiyatı çok çok uygun bence makyaj süngeri için. Şimdi bir tane şöyle bir Dermo eczanemden bir alışveriş yaptım. Cicaplast'ı kullandığımı söylemiştim. Ben 40 milimini 364'e almıştım. Şu an 100 milimini Dermo Eczane'den 350 küsüre aldım. Yani çok avantajlı bir fiyatı var. Yanında bana CeraVe'nin Moisturizing losyonundan göndermişler. Şöyle deneme boyu. Çok teşekkür ediyorum kendilerine hediyeler için. Bu arada çok güzel bir kutu da geldi. Daha sonra size bir tonik göstereceğim. Toniği çok merak ediyorum. Yani bir an önce bu videoyu çekip bunu kullanmak istiyorum açıkçası. Şivek. Bunun bir toniği var. Bununla ilgili bir katalog ve yanında çok cici köpek maması da göndermişler. Çok tatlılar. Çok teşekkür ederim. Şöyle bir toniği var. Görmüşsünüzdür.
Glikolik asit, ginseng, niasinamid içeriyor. Bu yüzünüzdeki nasıl diyeyim böyle pıtır pıtırcıkları da aldığı iddia ediliyor. Bunu kullanmak istiyorum. Temizlenmiş cilt üzerine birkaç damla ürünü pamuk yardımıyla uygulanın, durulanmaz diyor. Akşam kullanımı için uygundur diyor. Şişeyi de size şöyle bir göstereceğim. Şöyle bir başlığı çıkıyor ayrıyetten. Kendisi de şöyle 200 milim bir şişede. Bunu denemek için sabırsızlanıyorum. Deneyimlerimi sizinle paylaşırım. Bu arada Instagram adresimi de buraya ekleyeceğim. Beni oradan takip etmek isterseniz çok mutlu olurum. Orada da böyle ufak deneyimlerimi paylaşmak istiyorum artık. Evet. Bir tane gene bir Trendyol alışverişim var. Trendyol'dan şöyle çok tatlı sabunlar aldım. Thalia'nın şöyle Girl diye geçen Girl isimli bir sabununu aldım. Bunun kokusu şahane. Harika bir sabun. Şöyle şeklini de göstereyim size. Yani duş jeline ihtiyaç duyacağınızı zannetmiyorum. Şahane, tam bir parfüm. Ama hani işte cildi kurutuyor mu kurutmuyor mu, güzel nemlendiriyor mu onunla ilgili bir fikrim yok. Ama 5 al 4 öde kampanyası vardı. O yüzden şöyle vanilyalı olanlarını da aldım. Şu vanilyalı olanı da göstereyim. Vanilyalı olanı da şahane kokuyor. Onun kutu şekli biraz daha farklı. O da şu şekilde. Harika. Kesinlikle tavsiye ederim. Çok da güzeldi. Geri takamadım. Bir tane de Watsons'tan bir alışverişim var. Hazır indirimdeyken Bare With Me'nin concealer'ından sipariş verdim ama sanırım yoğunluktan dolayı hala siparişte gözüküyor. Ama ben artık bu videoyu çekmek istedim. Bu arada gene Trendyol'dan Görkito'nun bazı ürünlerinden aldım. Bir tanesi şöyle süngeri. Hepiniz kullanmışsınızdır büyük ihtimal. Şöyle onun da dokusu naşita gibi çok yumuşacık, ıslandığında daha güzel olur. Bunun bir tarafı daha düz. Şöyle pıt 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 temizlemek için. Çok da güzel, taşımak için de bir böyle kutusu var. Bir de makyaj temizlemek, maskelerinizi temizlemek için eğer sünger kullanmak istemiyorsanız şöyle çok güzel el yapımı, buna ne denir? Pamuk da demeyeceğim de el örgüsü. Evet, üstünde öyle yazıyordu. El örgüsü. Şöyle makyajınızı ve maskenizi temizlemek için yumuşacık, tekrar kullanıma uygun. Yani temizledikten sonra bunları tekrar yıkayıp kurutup kullanabiliyorsunuz. Bunları denemek istedim. Evet, benim sanırım aldıklarımın hepsi bu kadar. Umarım size bir fikir olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz dediğim gibi aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Ücretsizdir. Eğer videolarımı beğeniyorsanız yorum yapmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Şimdiden bir sonraki video için görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.